Bu video Anadolu Üniversitesi çıkmış sesli sınav sorularıdır. Sorular vize, final ve yaz okulu dahil olmak üzere hazırlanmıştır. PDF haline ulaşmak isteyenler aşağıdaki açıklama bölümünden Telegram kanalımıza katılabilirler. Bizlere destek olmak için videoları beğenip abone olmayı unutmayınız. Ayrıca ilginizi çeken ve merak ettiğiniz konularla ilgili videolarımız için diğer YouTube kanallarımıza açıklama linkinden ulaşıp bakabilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisi denetim süreci evrelerinden biri değildir? Cevap: işletme riskini meydana getiren şartların incelenmesi. Aşağıdakilerden hangisi serbest muhasebeci, mali müşavirlerin yapabileceği işlerden biri değildir? Cevap: defter tutmak. Bulma riski aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Cevap: denetim riski bölü doğal risk çarpı kontrol risk. Aşağıdakilerden hangisi girdi kontrollerinden biri değildir? Cevap: denetim izi kontrolleri. Örgütsel faaliyetlerin sistematik bir biçimde incelenerek bu faaliyetler için kullanılan kaynakların etkinlik ve verimliliği ilişkin sonuçlarının saptanmasına ne ad verilir? Cevap: faaliyet denetimi. Denetçinin örnekleme temel alan sonuçlarıyla evrenin tamamına aynı yolda uyguladığı testlerden elde edeceği sonuçlar arasındaki farkı belirtilen aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: örnekleme hatası. Denetçi, olumlu görüş dışında bir görüş vermesini gerektirecek konular olduğu sonucuna Vanessa, görüş oluşturmak için değerlendirme yaparken konuların nokta nokta ve nokta nokta incelemelidir. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yerleri aşağıdakilerden hangisi sırasıyla ve doğru şekilde tamamlar? Cevap: niteliklerini, yaygınlıklarını. Aşağıdakilerden hangisi satın alma ve ödemeler döngüsünde tamlık kavramını ifade eder? Cevap: mevcut satışların tamamı kayıtlara yansıtılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi denetim sürecinde gerçekleştirilecek faaliyetlerin ne kadar maliyetle yapılacağının belirlenmesini gerektiren genel kabul görmüş denetim standardıdır? Cevap: planlama ve gözetim. Denetçinin örnekleme riskini sadece mesleki yargısını kullanarak belirlediği örnekleme yöntemi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: istatistiksel olmayan örnekleme. 1. Şerefiyenin belirlenmesi. 2. Maddi duran varlıkların değer düşüklüğünün belirlenmesi. 3. İlişkili taraflarla yapılan önemli işlemler. 4. Olumsuz görüşünün nedenleri. Yukarıda hangileri bağımsız denetçi raporunda kilit denetim konuları konular arasındadır? Cevap: 1, 2 ve 3.
Denetçi seçim yaparken kaç teknik kullanır? Cevap 4. Denetçinin tözel testlerinde kullanacağı en önemli teknik aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: genelleştirilmiş denetim yazılımı. Denetçi kontrollerin tasarımı ve işleyişiyle ilgili bilgi toplarken aşağıdaki tekniklerden hangisini kullanmaz? Cevap: başka bir denetim firması ile görüşme. Aşağıdakilerden hangisi denetim sürecinin evrelerinden biridir? Cevap: ön araştırma ve müşterinin kabulü, genel denetim stratejisinin ve planının oluşturulması. Aşağıdakilerden hangisi örneklem birimlerinin seçiminde kullanılan tekniklerden biri değildir? Cevap: niteliksel seçim. Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa'da uygulanmakta olan muhasebe standartlarının uyumlaştırılması amacıyla Amerikan Finansal Muhasebe Raporlama Standartları Kurulu FASB ile Uluslararası Muhasebe Standartları Kurulu IASB yetkilileri arasında hangi yıl anlaşmaya varılmıştır? Cevap: 2002. İşletmelerde karşılaşılabilecek olası birçok muhasebe sorununu göz önünde bulunduran denetim programlarından oluşan yazılım paketine nokta nokta denir. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Cevap: genelleştirilmiş denetim yazılımı. Parasal birim örneklemesine başvuran denetçinin denetlediği işletmeye ilişkin bazı değerler aşağıdaki gibidir. Defter değeri 400.000. Kabul edilebilir yanlışlık 22.000. Beklenen hata 7.000. Genişleme faktörü 2. Bu bilgilere göre denetçinin örneklem büyüklüğü kaçtır? Cevap 50. Aşağıdakilerden hangisi bilgi teknolojileri kullanımının iç kontrol ile ilgili oluşturduğu özgül risklerden biri değildir? Cevap: yanlış veri işlenmesini yaratabilecek sistemlere güven duyulması. Denetim ekibinde yer almayan ancak uygun yeterliliğe sahip bir kişi ya da ekip, denetim sürecinde varılan yargıyı ve rapor oluşturulurken ulaşılan sonuçları, denetimin tamamlanması evresinde gerçekleştirilen hangi faaliyet kapsamında değerlendirir? Cevap: denetim kalitesine yönelik gözden geçirme. Bir işletmede iç kontrollerin tasarımında, yürütülmesinde ve gözlemlenmesinde nokta nokta ön koşuldur. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Cevap: dürüstlük ve etik değerler.
Bağımsız denetçi raporunda görüşten hemen sonra yer alması gereken bölüm aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: görüşün dayanağı. Aşağıdakilerden hangisi COSO kontrol modelinin bileşenlerinden biri olan kontrol eylemlerinden değildir? Cevap: varlıklar ve kayıtların fiziksel olarak kontrol edilmesi. Aşağıdakilerden hangisi satın alma işlemleri ile ilgili anahtar kontrollerden biri değildir? Cevap: banka hesaplarından ödemelerin kontrol edilmesi. 1. Kaynak belge kontrolleri. 2. Denetim izi kontrolleri. 3. Yığın işlem kontrolleri. 4. Veri kodlama kontrolleri. 5. Geçiş kontrolleri. Yukarıdakilerden hangileri veri girdi kontrolüdür? Cevap 1, 3 ve 4. Aşağıdaki kontrollerden hangileri veri kaynağı kontrollerini oluşturur? Cevap: yedekleme kontrolleri ve veri tabanı yönetim sistemi kontrolleri. Aşağıdakilerden hangisi önemli hesap kalanlar ve işlem sınıflarına dağıtılmasına kullanılan yaklaşımlardan biri değildir? Cevap: performans yaklaşımı. Aşağıdakilerden hangisi finansal tablolardaki hesap kalanlarının detaylı testlerinde denetim araçlarından biri değildir? Cevap: yeterli ve anlaşılabilir açıklama. Aşağıdakilerden hangisi denetçinin yönetimin sorularına karşı oluşturduğu denetim amaçlarından biridir? Cevap: var olma. 1. Genel denetim planının ve stratejisinin oluşturulması. 2. Kontrol testleri ve tözel testlerin uygulanması. 3. Ön araştırma ve müşterinin kabulü. 4. Denetimin tamamlanması ve raporun hazırlanması. 5. Analitik inceleme yöntemlerinin uygulanması ve bakiyelerin detaylı test edilmesi. Yukarıda yer alan denetim sürecinin aşamalarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap 3, 1, 2, 5 ve 4. Finansal dalgalanmaların belirlenmesini veya önemli bir tutarın beklenen değerinden farklı olması ya da ilişkili bir diğer bilgi ile tutarsızlıkların belirlenmesini gerekli kılan araştırmaları da kapsayan denetim yordamı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: analitik yordamlar. Aşağıdakilerden hangisi denetim sürecinde en sık kullanılan denetim yaklaşımlarından biri değildir? Cevap: kabul edilebilirlik yaklaşımı. Aşağıdakilerden hangisi Sermaye Piyasası Kurulu denetim standartlarına göre bir bağımsız denetim sözleşmesinin kapsamında asgari olarak yer alması gereken maddelerden değildir? Cevap: Sermaye Piyasası Kurulu düzenlemelerinde öngörülen rotasyon süresi.
Bir işletmede iç kontrollerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap: İç kontrollerin çok sağlam bir şekilde oluşturulduğu işletmelerde hata ve hile asla olmaz. İç denetimle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap: İç denetim yapısının yeterliliğinden ve etkinliğinden denetçi sorumludur. Aşağıdakilerden hangisi COSO kontrol modelinin bileşenlerinden olan kontrol ortamı unsurlarından biri değildir? Cevap: Varlıkların ve kayıtların fiziki kontrolleri. Aşağıdakilerden hangisi kurumsal risk yönetiminin bir şirkete sağladığı başlıca faydalarından biri değildir? Cevap: Risklerin kurum genelinde öğrenilmesi. Aşağıdakilerden hangisi denetçinin bir sapmayı sıfıra yakın bir olasılıkla beklediği durumlarda kullandığı örnekleme türüdür? Cevap: Buluş örneklemesi. Aşağıdaki genel kabul görmüş denetim standartlarından hangisi raporlama standartları grubuna girmektedir? Cevap: Kanıt toplama. Aşağıdakilerden hangisi uluslararası mesleki uygulama çerçevesinin zorunlu unsurlarından biridir? Cevap: Uygulama rehberler. Aşağıdakilerden hangisi bir kanıt değildir? Cevap: Müşterinin sözlü beyanı. Bir hesap kalanı veya işlem sınıfı ile ilgili tüm kanıtları değil bir kısmı seçilmesi ve onların incelenmesi yoluyla hesap kalanı veya işlem sınıfının tamamlanması hakkında bir sonuca varılmasına ne ad verilir? Cevap: Alfa riski. Genel kabul görmüş muhasebe ilkelerine uygun bir şekilde hazırlandığı görüşünde olduğunda hazırlanması gereken rapor türü aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Olumlu görüş bildiren denetçi raporu. Aşağıdakilerden hangisi bir uygulama kontrolüdür? Cevap: İşletim sistemi kontrolleri. İç, dış ve kamu denetçilerinin ortak noktası aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Bağımsız davranırlar. İç denetim ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap: Dış denetim faaliyeti mevcutsa iç denetime gerek yoktur. 1. Müşterinin kabulü, denetim stratejisi ve planlama. 2. Finansal raporlama ile ilgili amaçlarının belirlenmesi. 3. Kontrol testleri ve tözel testler. 4. Analitik inceleme teknikleri ve kolonlarla ilgili ayrıntılı testler. 5. Denetim çalışmalarının birleştirilmesi. Yukarıdakilerden hangisi denetim süreçlerinin aşamalarından değildir? Cevap: Yalnız 2.
Aşağıdakilerden hangisi ücretler ve personel döngüsünde yer alabilecek bir hesaptır? Cevap: genel üretim maliyetleri. Aşağıdakilerden hangisi kontrol testlerini oluşturan yöntemlerden biri değildir? Cevap: oran analizlerinin uygulanması. Genel kabul görmüş denetim standartlarından nokta nokta denetçinin denetim sürecinde izleyeceği temel yolu göstermektedir. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi doğru şekilde tamamlar? Cevap: çalışma alanları standartları. Aşağıdakilerden hangisi genel kabul görmüş denetim standartlarının çalışma alanı standartları kategorisinde yer alır? Cevap: kanıt toplama standardı. Aşağıdakilerden hangisi performans standartlarından biridir? Cevap: iç denetim faaliyetinin yönetimi. Yapılan tüm değerlendirmeleri toplu halde ele alarak son bir değerlendirme yapıp genel görünümünü incelemek amacı aşağıdaki faaliyetlerden hangisini tanımlamaktadır? Cevap: analitik yordamların uygulanması. İşletme faaliyetlerinde kullanılan bütün işçilikler kaydedilmiştir. İfadesi ücret işlemleri ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangi denetim amacını karşılar? Cevap: tamlık. 1. Nitelik örneklemesi. 2. Parasal birim örneklemesi. 3. Nicelik örneklemesi. 4. Temsili örneklem. Muhasebe denetiminde istatistiksel örnekleme modelleri yukarıdakilerden hangileridir? Cevap: 1, 2 ve 3. 1. Planlama aşaması. 2. Denetim aşaması. 3. Denetimin tamamlanma aşaması. Denetçi yukarıdaki hangi aşamalarda önemliliği dikkate almalıdır? Cevap: 1, 2 ve 3. Aşağıdakilerden hangisi bir döngüde yer alan işlem sınıflarına ilişkin denetim amaçlarından biri değildir? Cevap: hak ve yükümlülükler. Aşağıdakilerden hangisi veri kaynağı kontrollerindendir? Cevap: veri tabanı sistemi kontrolleri. Aşağıdakilerden hangisi döngü yaklaşımı çerçevesinde işlemlerin test edilmesinde uygulanan yöntemlerden biri değildir? Cevap: işlemlerle ilgili önemlilik düzeylerinin belirlenmesi. Bir şirketin hak sahipleri ve kamuoyunun menfaatlerine zarar vermeyecek şekilde mali kaynakları ve insan kaynaklarını kendine çekmesini, verimli çalışmasını ve bu sayede de hissedarları için uzun dönemde ekonomik kazanç yaratarak istikrar sağlamasını mümkün kılan kanun, yönetmelik ve gönüllü özel sektör uygulamaları birleşimidir. Yukarıdaki tanım aşağıdakilerden hangisine aittir? Cevap: kurumsal yönetim.
Bir denetçi, denetleme yaptığı bir kuruma dair çalışma kağıtlarını sınıflandırmak istediğinde aşağıdaki belgelerden hangisi sürekli dosya belgeleri olarak dosyalanır? Cevap: Şirket tüzüğü. 1. Süreç sahibi. 2. Bağımsız dış denetçi. 3. İç denetçi. 4. Kullanıcı. Güvence hizmetlerinin taraflarını doğru olarak gösteren aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: 1, 3 ve 4. Aşağıdakilerden hangisi kamu yönetimi kanunu ile iç denetçilerin yerine getirmeleri gereken görevler arasında yer almaz? Cevap: Mali işlemlere ilişkin muhasebe kayıtlarını yapmak. Aşağıdakilerden hangisi denetçi raporunda dikkat çeken hususlar paragrafında yer almalıdır? Cevap: Finansal tabloların anlaşılması açısından temel oluşturacak önemde konular. 1. Veri girişlerini kontrol eden kişinin kontrol, imza ya da paraflarını incele. 2. Yükleme belgelerinin sıra numaralarını kontrol et. 3. Aylık hesap özetlerinin gönderilip gönderilmediğini gözlemle. Satış ve tahsilat işlemlerine ilişkin kontrol testleri ve tözel testlere bakıldığında yukarıdakilerden hangilerinin sevkiyatla ilgili olduğu söylenebilir? Cevap: yalnız 2. Bilgi teknolojileri sistemlerinde bir denetim yordamının etkinliğinin ve denetçi tarafından uygulanışının bir fonksiyonu olarak tanımlanan risk aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Bulma riski. Denetçi, denetiminin çeşitli aşamalarında önemliliği dikkate almalıdır. Bu aşamalar aşağıdaki şıklardan hangisinde doğru olarak verilmiştir? Cevap: Planlama aşaması, denetim aşaması, denetimin tamamlanma aşaması. Bir hesap kalanı veya işlem sınıfı ile ilgili tüm kanıtların değil, bir kısmının seçilmesi ve onların incelenmesi yoluyla hesap kalanı veya işlem sınıfının tamamı hakkında bir sonuca varılması olarak tanımlanan ifade aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Denetim örneklemesi. Aşağıdakilerden hangisi iç denetim standartlarının amaçlarından biri değildir? Cevap: İşletmenin yüksek kar elde etmesini sağlamak. Aşağıdakilerden hangisi kurumsal yönetimle ilgili düzenlemelerin odaklandığı ilkelerden biri değildir? Cevap: Güvenilirlik ilkesi. Aşağıdakilerden hangisi kontrol ortamını belirleyen unsurlardan biri değildir? Cevap: Yeterli biçimde belgelendirme ve kaydetme. Denetçinin yargısına göre denetlenen döneme ait finansal tabloların denetimi sürecinde en çok önem taşıyan konulara ne denmektedir? Cevap: Kilit denetim konuları.
Aşağıdakilerden hangisi bilgi teknolojileri işletme düzeyi kontrollerinden birisidir? Cevap: stratejiler ve planlar. İç kontrolün bileşenlerinden hangisi diğer unsurlar için bir temel oluşturur? Cevap: kontrol ortamı. Aşağıdakilerden hangisi raporlama standartlarından biri değildir? Cevap: özün önceliği. Denetçi, denetim süreci sonunda finansal tabloların önemli bir yanlışlık içerebileceğini düşünmesi durumunda hangi görüşü veya görüşleri bildirebilir? Cevap: şartlı olumlu görüş veya olumsuz görüş. 1. Kontrollerin hataları ve hileleri atlama riskini azaltır. 2. Bilginin ek analizini kolaylaştırır. 3. Bilginin doğruluğunu artırır. 4. Kontrol testlerini gerçekleştirir. 5. Bilginin elde edilebilirliğini artırır. Yukarıdaki maddelerden hangileri bilgi teknolojilerinin iç kontrolünün verimli ve etkin çalışması için sağladığı faydalardandır? Cevap 1, 2, 3 ve 5. Aşağıdakilerden hangisi denetçinin stoklar ve üretim döngüsü kapsamındaki faaliyetlerin denetiminde uygulayacağı tekniklerden biri değildir? Cevap: ampirik yöntemlerle önemli ve olağan dışı işlemlerin belirlenmesi. 1. Defter değeri. 2. Kabul edilebilir yanlışlık. 3. Beklenen yanlışlık. 4. Yanlış kabul riski için güvenilirlik derecesi. 5. Genişleme faktörü. Parasal birim örneklemesi uygulamasında denetçi, örneklem büyüklüğünü belirlemek için yukarıda belirtilen hangi ön belirlemeleri yapmalıdır? Cevap 1, 2, 3, 4 ve 5. Aşağıdakilerden hangisi UMUÇ, Uluslararası Mesleki Uygulama Çerçevesinin kuvvetle tavsiye edilen unsurlarındandır? Cevap: pozisyon raporları. Aşağıdakilerden hangisi denetim çalışmasının planlanması ve tasarlanması aşamasında kritik önemi olan konulardan biri değildir? Cevap: kabul edilemez denetim riskinin belirlenmesi. Aşağıdakilerden hangisi satın alma ve ödemeler döngüsündeki işlem sınıflarından biri olan satın alma işlemleri sınıfının altında yer alan hesaplardan biri değildir? Cevap: alış iskontoları. Aşağıdakilerden hangisi iç denetimin sağladığı güvence hizmetlerine bir örnek değildir? Cevap: öz denetim. 1. Kaynak belge kontrolleri. 2. Veri kodlama kontrolleri. 3. Özelleştirilmiş veri girdi sistemleri. Yukarıda verilenlerden hangileri girdi kontrol türlerindendir? Cevap 1 ve 2.
Aşağıdakilerden hangisi denetçinin sorumluluklarından biri değildir? Cevap: İşletmenin vergi beyannamelerini kontrol edip doğrulamak. Kurumun risk yönetimi, kontrol ve yönetişim süreçlerinin etkililiğini değerlendirmek ve geliştirmek amacına yönelik sistemli ve disiplinli bir yaklaşım getirerek kurumun amaçlarına ulaşmasına yardımcı olan denetim türü aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: İç denetim. Aşağıdakilerden hangisi veri iletişiminin bileşenlerinden olan iletişim ara birimlerinden biridir? Cevap: Modem. Aşağıdakilerden hangisi denetim süreci için önemli tarihlerden biridir? Cevap: Bilanço. Uygulama programındaki komutları yorumlayarak bunları nasıl yürüteceğini donanıma söyleyen programlar dizisine ne ad verilir? Cevap: Sistem yazılımı. Uygulama programındaki komutları yorumlayarak bunları nasıl yürüteceğini donanıma söyleyen programlar dizisine ne ad verilir? Cevap: Sistem yazılımı. Aşağıdakilerden hangisi ücretler ve personel döngüsünde yer alan hesaplardandır? Cevap: Ar-Ge giderleri. 1. Amerikan Sertifikalı Serbest Muhasebeciler Birliği. 2. İç Denetçiler Birliği. 3. Sermaye Piyasası Kurulu. Yukarıdakilerden hangisi Amerika'da denetim alanındaki örgütlenmede yer alan kuruluşlardandır? Cevap: 1, 2 ve 3. Denetim çalışmasının en çok zaman alan kısmındaki denetim aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Satın alma ve ödemeler döngüsünün denetimi. Kurumun risk yönetimi, kontrol ve yönetişim süreçlerine dair bağımsız bir değerlendirme sağlamak amacıyla kanıtların nesnel bir şekilde incelenmesi şeklinde tanımlanan iç denetim işlevi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Güvence hizmetler. Denetçi, daha önce yaptığımız açıklamalar çerçevesinde satış tahsilat döngüsüne benzer şekilde satın alma işlemlerine ilişkin kontrol riskini değerlendirmelidir. Bu değerlendirmelerde öncelikli olarak nokta nokta belirlenerek risk matrisleri yardımıyla değerlendirilmesi gerekir. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Cevap: Anahtar kontrollerin. Bizlere destek olmak için videoları beğenip abone olmayı unutmayınız. Aşağıdakilerden hangisi elle ya da otomasyona dayalı olarak yapılan kontrol testi yöntemlerinden biridir? Cevap: Kontrollerin ilgili olduğu faaliyetin gözlemlenmesi.
Kayıtlarda görünen alışlar gerçekten yapılmış ve haklar müşteri işletmeye geçmiştir ifadesi satın alma işlemlerine ilişkin olarak aşağıdaki denetim amaçlarından hangisini karşılar? Cevap: gerçekleşme. Aşağıdakilerden hangisinde veri bilgisayara doğrudan verilerek daha sonra işlenmek üzere saklanır? Cevap: çevrim içi yığın işleme. Bilgisayar destekli denetim tekniklerinin bir türü olarak anılan ve veri analizleri yaparak denetçinin denetim etkinliğini çok önemli ölçüde arttıran yazılımların kullanılmasını içeren denetim yaklaşımı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: bilgisayarla denetim. Aşağıdakilerden hangisi finansal tabloların denetimi açısından hile içindeki varlıkların kötüye kullanılması grubuna girer? Cevap: müşteriden ya da başka borçlulardan tahsil edilen bir tutarın muhasebe elemanı tarafından zimmete geçirilmesi.